Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bu videoda dostlar destek direnç en temel nasıl çizilir, ardından trend destek direnci nasıl çizilir, ardından da S R flip bölgeler nasıl belirlenir. Bakın kriptoda önemli, en önemli bulduğum benim S R fliplerdir. E, tecrübeyle sabittir dostlarım. Hemen başlayalım. Öncesinde de sizleri kanala abone olmaya davet ediyorum. Aynı zamanda Telegram sohbet grubuna da açıklamadaki linkten katılabilirsiniz. Hemen başlayalım.
Nedir?
Destek bölgeler alıcılı bölgelerdir. Direnç bölgelerde satıcılı bölgelerdir. Biz şimdi destekten ziyade alıcılı bölge olaraktan bir bunu e, konuşalım. Şimdi alıcılı bölge demek ne demektir? Fiyat düşerken tepki alması demektir. Fiyat düşerken tepki biz nerede görüyoruz? Bakın dört saatlik charttayım. dört saatlik grafikteyim. Yakınlaştırıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi bir alıcılı bölge bizi karşılıyor. Yani fitil düşerken tak diye tepki alması. Aynı zamanda dostlarım bakın görmüş olduğunuz gibi burada e, bakıyorum. Burada da aynı şekilde. E ondan sonra bakın burada görmüş olduğunuz gibi burada, e burada, sonrasında da bakın burada da aynı şekilde. Biz şimdi buna artık bir buranın destek bölgesi olduğunu söyleyebiliriz. Peki biz bunun neresinden tam olarak belirleyeceğiz desteği diye soruyorsanız, ben dostlarım hepsinin ortak bir bölgesini alıyorum. Bakın şimdi mesela burada şuraya bir çizgi koyduğumuzda bakın çizgiyi koydum oraya. E ne oldu? Hepsinin ortak bir kesişimi bizim için oldu. E sonrasında da görüyorum ki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi kez fiyat buradan yaklaşık tepki almış ve Mart'tan beri de tepki almaya devam etmiş dostlarım. E, sonra diyorum ki ne olur ne olmaz ben en alttan en üstteki tepki bölgesini de şöyle birleştireyim ve bunu uzatayım. Bakın uzattıktan sonra artık bizim alıcılı bölgemiz bu bölge olmuş oluyor. Destek çok basittir. En basitinden size şu şekilde özetleyebilirim. Fitilleri burada birleştirebilirsiniz dostlarım. Fitilleri birleştirdikten sonra E, stopunuzu işte yüzde beş olabilir, yüzde altı olabilir, yüzde yedi olabilir koyabilirsiniz. Burada eğer yüzde yedi mesela işleme diyelim ki şuradan girdiniz. Bakın işleme e, şu bölgeden tam yeşilin ortasından girdiniz. yüzde ona stop koyduysanız dostlarım sizin en azından yüzde yirmiye de kar al koyup risk ödül oranınızı iki kat olacak şekilde ayarlamanız lazım. Evet, desteği şimdi çizdik. Bir de dirence bakalım mı? Şimdi direnç de aynı şekilde. Aynı mantık, birebir aynı şekilde dostlarım. Ne diyoruz? bir. Buradan aşağı yönlü bir fitil görüyoruz. Buradan aşağı yönlü bir fitil. Bakın daha da yakınlaştırayım sizler için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi ben burada direkt olaraktan şu bölgenin direnç olduğunu gözlemliyorum. Bakın bu bölgenin direnç olduğunu gözlemliyorum. E biz bu bölgenin şöyle bakın neden burayı aldık, bunu da hemen anlatacağım sizlere. Bakın. Çünkü bakın en çok fitiller içeride kalacak, bizim bir direnç bölgemiz olacağı için bu direnç bölgesinin içinde kalacak şekilde biz bunu ayarlamalıyız. Yani fitillerin de içerisinde olması olsun, e, uç noktaları da yakın olması olsun. Bunun önemi budur dostlar. Dirençlerin bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yani şu bölgeleri görüyorsunuz. Bakın fitilleri hep içeride aldık. E, bu şekil bu Solana'yı mesela burada trade eden insanlar güzel kazanmış diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bu en basit şekildeki destek direnç çizimi bu şekilde anlatılabilir. Şimdi birazcık daha e, karışık hale gelmeyecek şekilde ikinci konumuza geçelim mi? Geçelim. İkinci konumuz dostlarım trend desteği. Bakın trend destekleri de bir o kadar sevdiğim ve de e, en basit şekilde kriptoda çalışan efektif bir çizgi çekme yöntemidir aslında. Şimdi trend desteğine geçelim. Dostlar trend desteği nedir biliyor musunuz? Tepeleri birleştirip üçüncü temasta veya da en fazla dördüncü temasta işleme girmektir. Ee, yani bu ne demektir? Bakın şimdi buradaki tepe ile mesela en basitten gösteriyorum. Buradaki tepe ile bu tepeyi birleştirdik değil mi? Sonra bunu uzatıyoruz. Bakın bizim buralarda da tekrardan işlem aramamız gerekiyor. Ben nasıl yapıyorum? Hemen onu söyleyeyim. Ben burada gelir gelmez işleme girmiyorum. Bu bunu birazcık geçiyor, geliyor, geçiyor, geliyor. Genelde tekrardan trendi geçtikten sonra şöyle e, Trendin aşağısına inince işleme giriyorum. Veya da trendi geçerse de örnek veriyorum. Şu anda yüz seksen beş diyelim, işleme girdik diyelim. İşte yüzde beşe tekrardan yüzde üçlere stop koyuyorum dostlarım. Ama kar marjımı da çok yüksek tutuyorum. Bakın mesela diyelim ki burada yüz seksen altıdan işleme girdik. Stop oranımızı da yüzde beşe tekabül ettik. Hatta şu görmüş olduğumuz bölgenin de üstüne koyduk yüzde on. Ben bundan en azından şöyle yüzde yirmi beş kar almadan çıkmam. Çünkü trend desteklerinin de her zaman çalışacağının bir garantisi yok. Normal desteklerin de her zaman çalışacağının bir garantisi olmadığı gibi bizim işlem başarımızı birazcık daha, pardon R başarımızı birazcık daha yukarılarda taşımamız lazım. Bakın mesela burada da aynı şekilde bir, e, fitilleri birleştirdiğimizde üçüncü temas geldikten sonra yukarı yönlü bir geri çekilme görüyoruz. Direkt olaraktan burada işleme girip şu görmüş olduğunuz fitilin altına yüzde beşlik stopu atıp ondan sonra da sadece yüzde on ikilik on üçlük bir, e, kar aldıktan sonra bizler için işler gerçekten güzelleşecektir diye düşünüyorum. E, bu destek, trend desteği, trend, e, direnci bu şekilde çalışır dostlarım. E, çok basit bir şekilde fitilleri birleştirebilirsiniz. Her zaman tabii ki de çalışacak diye bir şey yoktur. Bakın burada da mesela güzel bir şekilde çalışmış. Bunu en çok kullanan sanırım Kripto Kemal. Hemen şuradan bakalım. Şu anda günümüzde Solana ne diyor? Bakın Solana mesela örnek veriyorum. Burada yüz otuz dokuz bölgesinden short olaraktan karşımıza çıkıyor. Nereye kadar taşıyabiliriz bunu? yüz yirmilere kadar taşıyabiliriz. E, fakat şu anda ben piyasaya çok short gözüyle bakmıyorum. Çünkü kriptoda yükseliş aylarına gelmek üzereyiz dostlar. Trend desteği de trend direnci de bu şekilde yorumlanabilir. Şimdi bir de S R Flip bölgemizden sizlere bahsetmek istiyorum. Dostlar S R Flip bölgesi nedir diye soruyorsanız eskiden bakın bu bölge eskiden bir destek olarak çalışmış bölge. Görüyor musunuz? Şu iki fitilin arası eskiden direnç olarak, özellikle şu fitil bir direnç olarak çalışmış. Pardon, destek olarak çalışmış. Bu bölgede aynı şekilde destek olarak çalışmış. Aynı zamanda şu bölgede destek olarak çalışmış. Yani biz buradan şöyle bir destek yapabiliriz değil mi? E ben bu desteği eğer kırarsam, bakın altına, burası destek bölgesi, altına kırarsam artık eskiden destek olarak çalışan bölge bizim için direnç oluyor. Biz bunu uzatıyoruz güzel kardeşim benim. Ondan sonra bu bölgeden de direnç olaraktan reddiyoruz. bir, iki, üç, hatta şununla say dört.
Bu S R Flip bölge çok basit bir şekilde eskiden direnç olarak çalışan bölgenin desteğe dönmesi, eskiden destek olan bölgenin de dirence dönmesidir. Bakın aynı şekilde bu bölgede görmüş olduğumuz gibi e, tekrardan burada direnç olarak çalışıyor. Burada da destek olarak çalışıyor. E, yani bu çok gerçekten efektif bir konudur. Trend desteği çok çok önemli olduğu gibi S R Flip bölgesi de çok önemlidir dostlarım. Örnek veriyorum. Mesela şu an günümüzden örnek verelim. Bakın görüyor musunuz? Solana daha da yakınlaştırayım sizler için. Solana şu an günümüze geldiğimizde bu bölgenin destek olarak çalıştığını gözlemledikten sonra bakın en dip bölgeyi, S R Flip bölgelerde genelde en dip bölgeler. Yani buranın en dip bölgesi nedir? Şu bölgedir. Burayı biz direnç olarak kırdık mı? Gördünüz mü? Kıramadık daha. Ve sürekli de red demişiz. Bunu kırdıktan sonra, bunu kırdıktan sonra diğer S R Flip bölgesi nedir? yüz otuz sekizdir. Bu bölge böyle dostlarım. Fakat S R Flip bölgede genelde örnek veriyorum şu bölgeyi aşağı yönlü kırdıktan sonra buradaki desteği en burada belirgin S R Flip bölgesini baz almak en sağlıklı olacaktır. Örnek veriyorum burayı kırdıktan sonra short alacaksanız siz direkt olaraktan en belirgin S R Flip bölgesinden almanız lazım. Bu sadece demek değildir ki direnç. Bakın eskiden direnç olarak çalışan bölge mesela burası aynı zamanda burada da destek olarak çalışmış. Yani hiçbir farkı yok. Destek olarak çalışan bölge dirence dönüşür. Direnç olarak çalışan bölgede desteğe dönüşür. Umarım anlatabilmişimdir dostlarım. Solana üzerinden sizlere en önemli trend desteğini olsun, temel olsun, S R olsun hepsini anlatmaya çalıştım. Umarım anlamışsınızdır. Ee, mutlaka yaptığım yanlışlar vardır. Bunlar için affola diliyorum. Hepinizi Kripto Umut Sohbet grubuna da bekliyorum. Herkese iyi hafta sonları dilerim.